Selamun aleyküm. Ramazan ayına özel, bayramı özel kardeşlerime bir değil iki tane araba getirdim. İstersen birini diğerinin hediyesi de, istersen ortadan ikiye yüz elli beş bin T L'yi böl abi. Aldım diyen kardeşime iki aradım yüz elli beş bin T L. Sonata klimalıdır zaten, yüz altmış bin T L ilan atıyor. Bence biri birinin hediyesi abi. Buyurun. Abi doksan sekiz model Sonata. Arabanın içini bir gel bir Furkan gel. Şu televizyonları göster bakayım. Sadece, sadece bu arabanın aldığım kardeşim iç dizaynına kırk beş bin T L para harcamış. İki aracın da motor yürüyen şanzımanı güzeldir. Sonata'da klima var. Klimasına kadar aktif. Gel buraya. Escort'u da göstereyim. Escort bir altı Zetec motor abi. Tutmayan motoru değildir. Brütlerle karıştırmayın. Niyetliyiz. Gel Furkan. Bazıları çıkmış bizim hakkımızı ileri geri konuşmuş. Senin sattığın bir araba parasına Muhsin İğrek iki araba satıyor. Eksi otuz bin T L'de altına satıyor. Kar olmazsa sana mı olur diyorum. Takip etmeyi ettirtmeyi unutmayın. Vade senet sepet yoktur. Kredi kartını on iki ay taksit imkanı sunuyorum. Daha garibana ne yapsın Muhsin? Allah'a emanet.